Gülda Çetin Dasüme, Elazığ Fırat Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümünde öğretim üyesiyim. Proje kapsamında Ereğli'ye geldim. Ereğli kültürünü tanımış oldum yakinen ve hocalarımla birlikte, Serdar hocamla, Oğuzhan hocamla birlikte Ereğli'nin köylerini geziyoruz. Derleme yapıyoruz ve derlediğimiz bu malzemeleri de sonra sınıflandırıp üzerinde inceleme yapacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Doktor Öğretim Üyesi Serdar Özdemir ben de Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. TÜBİTAK proje yürütücüsü olarak görev alıyorum. Ee, Burada hocalarımla, arkadaşlarımla birlikte halk kültürü üzerine çalışmalar yapıyoruz. Özellikle madencilik ve sanayileşme etkisinde. Bugün Cemaller Köyü'ndeydik. Köyümüzde e, abilerimizle sohbet ettik. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum.
Ben araştırma görevlisi Oğuzhan Pamukçu, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı bölümünde görev yapmaktayım. Ben de bu projede bursiyer olarak görev alıyorum. Bugün Cemaller Köyü'nde bir e, derleme ve incelemelerde bulunduk. Buradaki tüm amcalarımıza teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
Sağ olsun Sayın Muhtarımız bize e, Ali Bey aracılığıyla da kendisiyle ben daha önce görüşmüştüm.
Görüştü, görüş.
Aslında az önce şunu söylemek istedik. Biz derleme faaliyetlerinde uzun zamandır bulunuyoruz. Burada Bayat'ta yaptık, e, Ballıca'da yaptık, Sücüllü tarafında yaptık, Çaylıoğlu'nda yaptık. Hatta Çaylıoğlu'nda yaptığımız görüşmenin Ali Bey YouTube'a da atmış orada sağ olsun. Güzel bir görüşme gerçekleştik. Dağlıca. Yani Ereğli'nin pek çok yeriyle alakalı aslında çalışma yapıyoruz. Şimdi bu proje kapsamında biz Cemaller Köyü'nü de dahil ettik. Ee, Cemaller Köyü'nü de ele alacağız. Sizlerle buluşma amacımız bu. Fındık zamanı çok yoğun olduğunuzu düşünerek sizi rahatsız etmek istemedik. Daha sonra gelelim dedik. Ee, o yüzden bugüne nasip oldu. Sizleri tanımak. Burada değerli abilerim var. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kahvedeki oyunuzu bıraktınız bizim için. Bu çok değerli açıkçası vakit ayırmanız. Çok da vaktinizi almayacağız. Böyle yarım saat 40 dakikalık hocam sizlere soruları yöneltecek. Ee, sonrasında e, bir çayınızı içip müsaadenizi isteyeceğiz.
Şimdi hocalarım Zonguldak'ta üniversiteler, ben üniversitedeler, ben de Elazığ'dan Fırat Üniversitesi'nden geliyorum.
Ee,
Bizim bu projemiz TÜBİTAK kapsamında kabul edildi. Biz şimdi Ereğli'nin kültürünü araştırıyoruz. Sizin gibi böyle madenci abilerimiz, Erdemir'den emekli olan abilerimiz, balıkçı abilerimiz varmış. Hepsi bizim için çok kıymetli.
Cemal'le Köy Muhtarı Yahya Ali. Gerçi e, 475 seçmen var burada.
Hı.
Ama burada oturan, hepsi burada oturmuyor. Çarşı.
Oturmuyorlar.
Tabii. Kozlu, Ereğli, genelde Ereğli, çarşıda oturuyor.
Şimdi bu köyde geçim kaynakları nedir muhtarım? Neyle geçiniyor insanlar?
Köyde geçim kaynaklı emekli, fındık işi yapar, bağ bahçe işi.
Bağ bahçe, fındık, madenden
Çoğu emekli. Tabii madende,
Mehmet abim değerli bir
emekliler,
madende çalışanlar var, emekliler var, fabrika emeklileri var, belediyede çalışanlar var.
abidir. Bilgiye sahibidir. Bilgehan'dır.
emekli maaşlarıyla bağ bahçeleri var, ekip biçiyorlar.
Genelde bu, evet. Evet, fındık genelde burası.
Genelde fındık, fındıkları var. Fındık yeterli oluyor değil mi geçim sağlamak için?
Tabii, tabii. Sadece fındık değil yani çalışıyorlar bağda bahçede.
Bağ bahçede de çalışıyorlar.
Evet.
Hayvanları var mı? Genelde köy yok mu?
Hayvancı pek yok burada, yok. Var tek tük yani.
Tektir.
Yoksa yok.
Satış için yok. Peki siz bu bağ bahçe işlerini yaparken, tarlada çalışırken ya da fındık toplarken türküler söylenir miydi?
Evet.
Eskiden maniler dizilir mi?
Tabii söylenirdi.
Söylenir. Hatırlar mısınız? Var mı böyle aklınızda maniler?
Hatırlarız ya, hatırlarız. Tabii hatır, hatırlarız ya.
Fındıkla ilgili. Bize böyle söyleseniz biz de mesela kendi böyle söylediğiniz bir mani var mı?
Kendi ürettiğiniz.
Fındıkla ilgili veya işte o işle ilgili.
İşi, tabii illa söylerim de.
Mehmet abi gel şöyle gel.
Bir alalım muhtarım sizden.
Yani söyler arkadaşlar söyler yani onu bilmiyorum da.
Aklınızda yok mu?
Ben söyleyemem tabii aklımda yok onun.
Belki aklınıza gelir. Var mı böyle aklında olan?
Tabii var aslında da
Vardı da o
Evet.
şimdi biz bunu e, notaya dökerek söylememiz mümkün değil burada. Yani e,
Vallahi eşlik
Sözlerini
bakın
ederiz.
söylemeniz yeterli sözlerini.
şimdi madencilik üzerine özellikle Zonguldak böl- bölgesi bildiğiniz üzere e, maden sektöründe başı çektiği için özellikle taş kömürü ve kömür madeni. Mesela ben hatırlarım e, yaşlı abilerimiz daha iyi hatırlar. İşte gitme dedim ocaklara kara olursun.
Hmm,
Sen de benim yüreğime yara olursun diye.
güzel.
onu söyleyen arkadaşım söyledi.
E, ocakta madende e, çalışan bir gencin sevgilisine düzmüş olduğu öyle bir mani hatırlarız biz.
Güzel.
Tabii e, bunun dışında sadece onlar değil.
Tabii.
Ancak e, işte geçmişteki mesela biz şimdi her ne kadar 50 yaşını devirsek de e, daha büyük abilerimizin yanında hala daha genç kalıyoruz. Aslında köyün e, yaşlı büyüklerimiz burada olmuş olsalardı onlar çok daha iyi e, bu konuda hakkında size bilgi verebilirlerdi yani. Benim mesela nacizane hatırladığım odur.
Hocam sizin adınız neydi?
Ben Muhammed Eraslan, Karadeniz Ereğli Belediyesi'nin emekli sivil savunma uzmanıyım.
Çok güzel Muhammed abi.
Evet. Köyün burası. İşte yazları burada, fındık zamanı buradayız.
Evet.
Ee, bazen de hasbelkader ev bak ne durumda diye bakıyoruz, geliyoruz.
Kışın merkeze mi geçiyorsunuz?
Ereğli'deyiz. Ereğli'de kalıyorum.
Ereğli'desiniz.
Evet.
Çok güzel Muhammed abi. Biz şimdi tabii bu bizim için önemli bunlar. Yani böyle bir mısra bile söyleyince bu, bu da bizim için önemli. Şimdi bu köyde madencilik dediniz ki çoğu madende çalışmış. Madencilik bu bölgede çok önemli.
Tabii.
Sizin için sıradan bir şey ama bana çok değişik geliyor. Ben Elazığ'dan geldiğim için mesela.
Evet.
Bugün de hatta müzede gidip gördük. Maden ocağına girdik, Türk maden ocağına. Sizler madende çalıştığınız için buralarda ayrı böyle bir saygı duyulur muydu sizlere?
Madenci enkazın altına girer. Enkazdan hastayı, yaralıyı ya da işte cesedi çıkartır, yukarıya verir. Madenci her zaman e, bu tür olaylarda enkazın altında olmuştur.
Evet.
Ama kameralar hep şeyleri çeker. O enkazın üstünde süslü püslü elbise de olarak onlar görünür. Hatta ben e, bir konuşmamda yine biraz e, sitem etmiştim.
Şimdi ben bir örnek vereyim mi?
Gördünüz. Tabii.
İstemeyerek de olsa.
Yine.
Bizim burada 1980'li yıllara kadar her gün, her gün demeyeyim de haftada bir muamele olurdu.
Evet.
Yani alım olurdu.
Ocağa alım olur.
Yeraltı için. Bizler de bu yörenin çocuğu olduğumuz için işte oraya müracaat edip oraya gidiyoruz. Muamele yapmak için müdürlüğe müracaat ederdik. Orada işte derlerdi ki siz haftaya gelin muamele yapacaksınız.
Evet.
O zamanlar buranın yöresi böyleydi. Devlet sektörü her şeyden önce.
Devlet sektörü.
Onun için herkes oraya gitmek isterdi. Ha bu ne zaman? 12 Eylül'den sonra daralmaya başladı.
Hmm.
Madenler daraldı. Ondan sonra 90'lı yıllara doğru darala darala bu hale geldik biz. Buranın yöresi yani 2000'den sonra göç vermeye başladı. Daha önce de yani 2000'den sonra daha fazla oldu. 2000'den sonra köylerde kimse kalmadı.
Değişti.
Bir tek emekliler kaldı işte gördüğünüz gibi.
Gençler peki ilgileri var mı gençlerin buralarda? Var mı gençler yoksa kimse yok?
Gençler burada duramıyor artık.
Madende çalışan yok.
Madene alım yok.
Alım da yok.
İş gücü olarak. Ha almıyor işte.
İlgileri de var mı? İlgileri de yok herhalde gençlerin. Pek köylerde görmedik genç. Şimdi peki bu maden ocağında çalışma olunca ya da burada maden ya da Erdemir'de çalışma olunca şartlar nasıl değişti? Mesela bağ bahçe işlerine ilgi azaldı mı? Mesela hayvancılık değil mi? Birazcık ikinci plana atılmış olabilir.
Celal Güney.
Ya sadece tarım da aynı şekilde oldu hocam şimdi.
Celal Güney.
Yani e, çalıştıracak bir genç nesil
Doğum tarihiniz,
7-7-1954.
bulamayınca nasıl yani yaşlılarımız nasıl idare
tahsil durumunuz,
Yapsınlar.
edecek?
İlkokul.
Yani fındık da öyle, hayvancılık da öyle.
meslek,
Elektrik.
Bırakın e, küçükbaş hayvana bile indi
nereden emeklisiniz?
TTK.
yani. Şimdi bizim köyümüzde bakarsanız fındıktan başka kimse bir şeyle ilgilenemediği için doğru tavuk bile yok.
Madenden emek.
Hani biz köy hayatı yaşamıyoruz şu an. Hani köyde baksan tavuk bakan bile burası bir köy. Tavuk bakan bile böyle elle sayılır yani.
TTK bölgesi. Maden ocakları var. Bu bölge aşağısı sahil bölgesi.
Yani mükellefiyet dönemine ait.
Bizim eskiden bak ekin ekimiz yaşlığımız mısır ekerdi.
Sahil bölgesinden nakliye yapılmış izleri duruyor.
Buğdayı kendimiz yapardık.
Maden ocakları duruyor.
Buğdayı. Şimdi ne var?
Hemen şu arka tepede kireçlik var.
Konser mesela.
TTK'ya bağlıydı. Kapatıldı.
Kapatıldı, Armutçu'ya çekildi. İşçi sayısı her gün düşüyor. İşçi sayısı düşünce dolayısıyla buralar göç veriyor.
Onu soracağım.
Göç veriyor.
Eskiden akıllısı, delisi, her türlü insanı bu maden ocaklarında istihdam edilmiş.
Zahmet oldu.
Onun için evet, evet.
Madenden emeklisiniz değil mi amca?
Elektrikçi
Madende böyle kullanılan hayvanlar, ağaçlar varmış.
Evet, evet.
Değil mi? Hangi hayvanlar kullanılır? Kuş götürürlermiş mesela. Kanarya mı?
Hayır, katır.
Çok öncesi.
Yok tamam o katır kullanılıyor.
Hayvanlar. Kuş getirmezler kuş.
Çok öncesi, çok öncesi, evet, o çok öncesi, yani Osmanlı döneminde, kusura bakmayın yerimde söz Ee, Osmanlı döneminde o benim dediğim o maden ocaklarında grizoyu yani metan gazını fark etmek için besliyorlar.
Bazıları daha öncesinde kanarya. E, yok daha iyi yok. Evet besliyorlar.
Yani
Yine bu taşımada katır kullanılmış.
Tabii. Zamanda kullanılmış.
o daha düne kadar kullanılıyor.
Hatta şöyle bir şey vardır. O katırlar sürekli yer altında kömür taşıdığı için bayram arifelerinde, bayramlarda o katırları dışarı çıkarıp güneşte çayırlarda gezdirip bir iki gün ondan sonra tekrar aşağı madene alırlar.
Bayram yaptırıyorlar.
Bayram yok.
Evet.
Evet. Bak babam maden emeklisi çalışmış.
Yani e, maden
Bu benim babam.
Yaşı var o zaman.
Var. Ee, 47 doğumlu.
Tabii 78.
47 doğumlu.
47 doğumlu.
78 yaşı.
Madende lokomotif kullanmış. Madende lokomotif. Ama ondan öncesi seyisçiliği var. İşte katırcılığı var.
Ağaçlar gibi böyle çat diye kesip atmaz.
Esmiyor. Hmm.
Esnektir.
Esniyor.
Yukarıdan posta bindiğinde çıtır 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 böyle ses vermeye başlar. İşte o sesi verdiği zaman alarm sesidir aslında madenci için o.
Haber veriyor. İşte hepsi bir tecrübe değil mi?
Ya orayı boşaltırlar hemen ya da desteklerler bir şey yaparlar yani.
Tabiattaki her şeyi.
TTK'da o yani yıkılan yerleri
Evet.
Domuz
Tabii.
çökmemesi için domuzlama yaparlar.
Domuz mu abi? Ne ne olacak? O domuzun sayesinde oluyor ya.
Değil mi?
Şey, Mavi
Evet, çok güzel.
Katırları koşanlar o.
Ha, ha, aynen kaç.
He.
O 15 tane katıra bakıyordum.
Amca neydi isminiz?
Bak buraya. Gel buraya gel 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 gel. Bak gel gel sen buraya.
Amca.
Doğal olarak buraya gel.
Ha, gel buraya gel.
Sal kendine gel.
Amca gel neydi adınız amca?
Çay senin de ya. Cemalettin Açıkgöz.
Cemalettin amca. Sen seyistin.
Ben ahırcıydım.
Ahırcı.
Şey
Ve katırları onların yemini, suyunu, temizliğini bana aitti.
Sana aitti.
Ve işten geleni vermezdim. İşe vermezdim.
Şimdi şöyle diyelim.
Başka bir hayvan verirdim.
Dinlenmeye alırlar.
Seyis hayvanları bakıp koşan. Bunlar hayvanları bakıp seyislere teslim ediyor. Ocaktakiler seyis olanlar hayvanları koşanlar.
Hmm.
Hayvanların çavuşu yani yakıt veriyor hayvanlara.
Kömürü taşıyanlar ha. Bu ahırcı
Bakımcısı.
Hayvanlara
Bakımcı.
bakıyor.
Arka planda bakan.
Ben onların yemini, suyunu, temizliğini,
Koğuşçu yani hayvanlar.
Evet.
Bu yemek,
tumarını ben yapardım yani.
Tımarcı.
yemekhaneci bu. Hayvanları
Amca diyorlar devlet için o katırlar çok kıymetliydi. Ona zarar gelmeyecek.
Sakın ha.
Mis gibi bakıyorsun.
Mühendis derdi ki yani katır daha değerli.
Katır ölmesin. Değerli, zimmetli devleti. Devletin malına da zarar gelmez.
Hayvan arkasındaki e, Vagonları tak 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 ettiği zaman sayıyor.
Burada fındık tarımına nasıl geçildi peki? Ne zaman başladı hatırladın?
60 sene vardır yani 50-60 sene vardır.
Ama o çok şey.
Yok burada fındık ne zaman 80'den sonra.
80'den
Evet. Şimdi madenler daralmaya başladıktan sonra burada kimse kalmayınca arazi işleyecek kimse yok.
İşte ondan sonra para kazanmaya
Genelde öyle oldu. Mesela en eski fındıkçılardan bir tanesi de bunlar. Bunların ailesi.
Evet,
Benim çocukluğumda, küçüklüğümde belki o zaman 10 yaşında ya varım ya yok. Bir tane tarlalarında fındık vardı. Bizim arazilerde buğday, mısır o zaman kendi ihtiyacımıza göre ekilirdi. Hayvanlar vardı, onlara bakardık. Onlarla işte o hayır senede bir defa Hayvan.
Seyirci kişiler fındık yapıyordu. İç içe biz onları onlara yövmeye gidiyorduk yani.
Evet. Evet, aynen öyle.
Para
Ama şu anda tam aksine bütün dışarıdan geliyor işte.
Ya o dönemde zaten fındık para da
Para etmiyor.
Tabii para da etmiyordu. Kafa kafaya.
Yani bir ev geçindirecek düzeyde fındıktan bir gelir elde edilemiyordu o dönemde.
Bu bölgenin gençleri mesela Akçakoca'ya şeye gidiyordu.
Fındık toplamaya gidiyor.
Yövmeciliğe gidiyordu Akçakoca'ya.
Bölgenin en çok yalı yalı.
Hiç olmayanın var ya bak hiç olmayanın en az bir ton. Hiç fındığı olmayanın. İki ton, üç ton gidiyor.
Bir de emekli maaşı varsa.
Ya ekonomi ekonomi durum e, bozulunca millet var ya fındığı dönmüş. Şimdi artık biraz da o zamanki şöyle söyleyeyim. Millet çalışmak istememiş. Kızımız, kar, karımız affedersin, gelinimiz çalışmak istememiş. Bağ bahçe de ekmemiş. E, iş, iş de yok. Demişler ki biz işte orada fındık, şey, mısır buğdayı olmayı biz buraya fındık dikelim. O tarlaya fındık diktik. Seni dikiyor diye öbürü de başlamış. Oradan doğru fındıkçılık almış gitmiş.
Fındığı ilk kim getirdi bu köylere?
Vallahi rahmetli işte burada bir Ahmet Çavuş diye birisi vardı.
Hatırlıyor musunuz?
Eski muhtarlardan. Bu Akçakoca'dan getirmiş.
Eski muhtar.
Oradan doğru
Yok, Akçakoca değil.
Benim, Benim bildiğim Akçakoca'dan
Giresun'dan geldi.
Giresun'dan.
İlk fındık Giresun'dan geliyor. Mısır taşıyan kayıklarla geliyor. Hatta Mehmet Ali nerede?
Denizden geliyor.
Gitti mi? Değil mi?
Deniz yolu.
Mısır taşıyan kayıklarla geliyor.
Evet. Eski şeyler, kayıklar böyle mısır buğday getirilmiş.
Büyük ağaç
Onlar da gelmiş ilk defa.
Rıdvan Kaptan'ın motoruyla
Yani Giresun tarafından gelmiş ilk defa. Ondan sonra Akçakoca.
Kimin Rıdvan Kaptan'ın motoruyla.
Buraya e, seyir sefer trafik uygulayan, denizden trafik uygulayan bazı motorcular, motorcular buraya bu zamanda alıp gelmiş buraya. Daha önceden şimdi yıkıntılar var tek tük. E, normal olmuş artık yani.
Yıkıntılar var.
Orada Sancak Bey tarafından kurulduğu için bu köy e, denizden biraz uzak olarak yani denizden gelecek saldırılara karşı uzakta bir köy oluşturulmuş burada o aile tarafından. Onların e, eseri bu Cemaller Köyü. Sancaktaroğlu ismi de e, Sancak Bey'in adından geliyor. Sancaklı, e, Sancak komutanının diyelim yani. O zamana göre beyinin isminden geliyor. İsmi bu aslında Cemaller Köyü'nün esas ismi Cem- e, Sancaktaroğlu.
Birinci gün yokluk denilen düğün başladığı zaman yokluk denilen düğün evine işte akrabalarından dışarıdan odun gelir.
Yani hazırlığı anlayabilirsiniz diyor. Tabii.
Birinci gün.
Yardım amaçlı.
Tabii.
Yardım amaçlı.
Kazanlar kaynayacak, yemek pişecek.
Evet.
İkinci günü kına merasim olacak, kına olacak. Üçüncü günü düğün oluyor.
Gelin alma.
Dördüncü günü duvak oluyor.
Hepsi, duvak.
Doğru mudur?
Duvak
Kesinlikle.
Ha, aynen böyle.
Peki amca buralarda halk hekimleri, halk doktorları var mı?
O dönem.
Ha, o dönem
Şifacı.
Annesini soracaksın.
Ya,
Anne, anneniz ne, hangi hastalıklara bakardı?
Şimdi ben size anlatsam var ya.
Anlat amca anlat.
Bir dua, ben Onları, yani
Anı çok.
Dua mı ederdi?
şimdi- Tabii duaları e,
Nasıl hastaları iyileşirdi? Dualarla.
Ne yapardı biliyor musun? Ona ne diyorlar? Kalbur değil mi?
Kurşun dökme falan var.
Eskiden, eskiden doktor, doktora gitmek yoktu ki.
Evet.
Doktor yoktu.
Doktor yok, doktor
Sağlık ocağı yok.
altına kediyi koymuşlar.
Yol yok, araba yok.
Bak, Kedi, bildiğimiz kedi kalburun altında.
Kedi.
Üzerine bizim harma şey e, tarla sürdüğümüz saban deriz. Sabanın demiri.
Hı.
O zaman o demir şöyle bir şey ağır bir şey.
Üçgen, ha.
Evet. Onun üzerine onu. O demirin üzerine de çocuğu yukarıdan aşağı yıkıyorlar. Ama neyle yıkıyorlar? İşte o zaman bir otlar vardı. Otları kaynatıp onun suyuyla onu yıkıyordular. Ondan sonra çocuk iyileşirdi veya artık ne bileyim öyle bir şeyler.
Hasta olunca öyle.
Evet.
Ya nazar mı yoksa?
Orasını bilemiyorum.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Güzel bir akşamdı. Güzel
Biz de keyif aldık. İyi oldu.
Siz de keyif aldığınızı ifade ettiniz. Sağ olun, var olun.